Bölüm sonu canavarından herkese merhabalar. Monster'da bu hafta konuğumuz Need for Speed. Yani serinin aslında 2015 yılında tekrar ilk oyunun ismiyle çıkan yeni versiyonu diyebiliriz. Sonrasında Need for Speed Payback de gelmişti. Onu da bu serimizde zaten konuk edeceğiz. Her iki oyunda görsel yönden aşağı yukarı benzer yapıda oyunlar olduğu için ki zaten grafik anlamında başarılı bulduğum araba yarışlarından bir tanesi. Tabi arcade yapıda kime ne kadar hitap eder o kısmı biraz tartışılabilir. Ben açıkçası arcade yarış oyunlarını daha çok seviyorum. Lafı fazla dolandırmadan şöyle dilerseniz her videoda olduğu gibi önce settings yani ayarlar kısmından grafik ayarlarına gelelim. Gördüğünüz gibi oyunu 1920-1080 Full HD çözünürlükte ve doku kalitesi, gölge kalitesi gibi tüm detaylar ultra seviyeye alınmış şekilde, köşe yumuşatmalar açık bir şekilde, yani en yüksek ayarlarda oynuyoruz. Şöyle tekrar garajımıza dönelim. Tabi şu an yeni bir kayıt olduğu için bu çok fazla aracımız yok. Hatta bir tane aracımız var. Subaru BRZ Premium 2014 model aracımız. Araç özelleştirme gibi şeylere girmeye pek gerek yok. Direkt olarak garajdan çıkalım ve kendimizi yola atalım. Bakalım oyunda nasıl bir performans alacağız. Bir yandan da oyunu hangi sistemde oynuyoruz onun bilgisini vereyim. Oyunu Monster'ın ABRA A5 versiyon 14.1 oyuncu dizüstü bilgisayarında oynuyoruz. Bu sistemde bizlere Intel'in 8. nesil i7 8750H işlemcisi, 8 GB sistem belleği ve Nvidia GeForce GTX 1050 Ti ekran kartı eşlik ediyor. Yolda da bize Subaru BRZ Premium eşlik edecek. Evet, oyun alanına girdik. Need for Speed hakkında biraz bilgi vermek gerekirse, tabi seri hakkında değil de bu oyun özelinde bilgi vermek gerekirse, genellikle daha doğrusu tamamı gece döngüsü şeklinde geçen bir hava ve iklim şartlarına hakim. Genelde böyle yağmurlu havanın hakim olduğu, hafif böyle tan ağarır gibi böyle yani güneş doğar gibi olup tekrar geceye bağladığımız, hiçbir zaman gündüz olmayan bir Need for Speed oyunu kendisi. Açıkçası benim de sevdiğim Need for Speed oyunlarından bir tanesi. Bundan önceki en son sevdiğim Need for Speed oyunu 2010'da çıkan Hot Pursuit'ti. Sonrasında PlayStation 4'te Need for Speed'i oynama şansı bulmuştum. Yani şu an kontrollerimde olan oyunu ve nereden baksanız 70-80 saat oynayıp tüm yarışları bitirmiştim. Doya doya oynamıştım. Payback'i aynı şekilde yoğun bir oynama fırsatım olmadı. Ancak her iki oyunda sevdiğimiz yapımlar. Şöyle speed up dedik. 28 saniye diyor. Bakalım. 28 saniyede yapabilecek miyiz? Tabii şu an oyunun başındaki araç olduğu için bizde bayağı da yavaş bir araç. Bu araçla isteneni yapabilir miyim bilmiyorum. Hafif de drift'e ayarlanmış sanıyorum ki araç. Bu benim şahsi save dosyam değil.
Ama ben de zaten hafif böyle drift yapmaya yatkın araçları daha çok severim. Tabii görünen o ki bizim 28 saniyede bunu bitirmemiz pek mümkün değil. Olmadı. 31 saniye oldu. Olsun, etraftan başka yarışlara gidelim şöyle istiyorum. Hop aman diyeyim. Şöyle map'i açalım hemen. Oyunun map'i şu an gördüğünüz gibi böyle bir yukarısı var. Dağlık bölgeler, Burnwood. Bu taraflar yani aslında geniş de bir harita ama böyle şehir içi dediğimiz yerlerin çok fazla olmadığı bir haritası var. Ve Spike, Manu ve Amy gibi sağ tarafta isimler görüyorsunuz. Bunların her biri belli yarış stillerinde ustalaşmış kişiler ve onların yarışlarını tamamlayarak o alanlarda kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Örneğin şu Burning It In isimli yarışı şöyle seçelim. Teleport değil de route demek istiyorum. Teleport derseniz direkt yarışa ışınlanıyorsunuz ama route derseniz size bir yol çiziliyor. Navigasyon işte. Sonrasında ilerliyorsunuz. Her videoda olduğu gibi sol yukarıdan FPS değerlerini takip edebilirsiniz. Şöyle diğer kamera açılarına da bakalım. Bir tane ön kamera var. Bir tane kaput kamerası ki özellikle araç içi kameranın olmadığını da düşünürsek direksiyonlu kullanıcılar için böylesi ideal bir kamera diyebiliriz. Tabi direksiyonla oynamak ne kadar keyif verir bu oyunda bilmiyorum ama örneğin mesela kontrolcüyle oynamak drift yapma konusunda bana daha fazla avantaj sağlıyor. Şu an hali hazırda kullanmakta olduğumuz kameranın haricinde bir de şöyle aracı arkadan değişik bir şekilde takip eden bir kamera var. Bu böyle drift yaptığınızda aracın yanına doğru gelen, oyunun tanıtım videolarında da özellikle üzerine vurgu yapılan kamera açısı. İnsanlar ilk başta buna tepki göstermişti. Hani bu kamera açısıyla oynamak zor olur gibisinden. Ancak bunun opsiyonel olduğu söylenmişti. Öyle de oldu. Gördüğünüz gibi tabii tam gösterecek açıda, güzellikte sahneler de bulamadım ama bir de önümü görmediğim için şu an tam olarak nereye çarptığımı da bilemedim. Evet, şöyle girelim. Güzel bir dönüş vesaire denk gelirse şu an seçili olan kameranın olayını da az çok sizlere aktarabilmiş olurum. Sağdan dönmemiz gerekiyordu. Buradan dönelim. Evet, gördüğünüz gibi kamera aracın yanına doğru geldi ve değişik estetik bir duruş sergiledi ama oynanabilirlik açısından aman diyeyim. Çok da etkili bulduğumu söyleyemem bu açıyı. Ben her zaman bildiğim en böyle araçtan uzak ve düz duran kamerayla yoluma devam edeceğim. Burada güzel kaydırabilir miyim acaba diyecektim ki yok, olmadı. Belki daha hızlı girseydik buraya. Ama evet, şu an ufak ufak kaydırıyorum. Çok da paslanmamışız. Biraz alışsam oyuna, biraz da beygir gücü yüksek, böyle yere daha sağlam basan bir aracım olsaydı buranın tamamını kaydırarak çıkabilirdim diye tahmin ediyorum.
Yarışa doğru gidiyoruz. 5.70 kilometre var ve yaklaşık olarak 48, 50, 51 FPS civarlarında oyunu tüm ayarlar açık bir şekilde rahat, akıcı olarak oynayabiliyoruz gördüğünüz gibi. Gece olmasıyla birlikte zaten çok fazla da hani dikkat edilebilecek detay yok ama ışıklandırmalar vesaire bu tarz konularda zaten Electronic Arts oyunları özellikle güncel kullandıkları oyun motoruyla birlikte zaten belli bir seviyenin, belli bir çıtanın üzerinde iş yapıyorlar. Need for Speed de bunlardan bir tanesi. Payback de benzer bir yapıda. Ve yaklaşık 3.70 kilometre kaldı. Ancak ben hatırlıyorum oyunu bitirdiğim dönemde BMW E92 almıştım kendime oyunda. Hafif de böyle drift'e yatkın bir şekilde ayarlamıştım ben o arabayı ve oyunu onunla bitirmiştim. Oldukça da keyifliydi sürmesi. Hop aman aman aman. Bu araç şimdi onu düşününce bayağı yavaş kalıyor onun yanında. Yani sanki zaten 170-180 km ile gidiyormuşuz gibi bile hissettirmiyordur şu an sizin için de diye tahmin ediyorum. Ama olsun. Bir yarışa gidelim, güzelce bir yarış yapalım. Bakalım ne kadar paslanmışız, ne kadar paslanmışız. Tabii araç drift'e yönelik olduğu için böyle kaymaya, kıç atmaya hafif meyilli bir yapıda şu an gördüğünüz gibi. Hani ben hiçbir şekilde el freni çekmesem bile biraz fazla dönünce araç hemen arkaya atmaya başlıyor. Hop, speedrun. Dismiss diyelim. Oyuna tabii ilk çıktığı dönemden sonra da çeşitli güncellemelerle yeni bosslar, yani karşılaşabileceğiniz yeni rakipler, hatta eski ilk Need for Speed Underground oyunundan bir rakip. Sonrasında çeşitli etkileşimli yarış görevleri gibi seçenekler geldi. Start Event diyelim. Etkinliği başlatalım. Diğer oyuncuları çağırmaya gerek yok. Need for Speed'in bir yönü de online'a bağımlı bir oyun olması. Yani hikaye görevlerinizi yaparken aslında diğer oyuncularla birlikte ilerliyorsunuz. Yani başka oyuncular da sizin haritanızda gezebiliyorlar. Hatta sizin yarışınız esnasında etrafınızdan geçebiliyorlar. Belki hatta benzer bir yarışı onlar da yapabiliyor. Veyahut yarışmış olduğunuz o an hikayenizdeki yarışa bir başka yarışçıyı da davet edebiliyorsunuz. Tabii onun aracı çok daha iyiyse size göre bu biraz sıkıntı olabilir. Yani en azından birinciliği ona kaptırabilirsiniz. 19 checkpoint'lik bir yarış. Rakip bayağı aştı gidiyor sanki. Görmekte bile zorlanıyorum rakibimi. Bir de aracı vurmasaydım. 19 checkpoint, 4.deyiz. Umarım hızımı yeterince arttırabilir ve rakibime yetişebilirim. Biraz daha konsantre olarak ilerleyelim bakalım. Çünkü bir yandan konuşup bir yandan oyuna odaklanmak da zor olabiliyor. Şöyle geçtik burayı da. Aman diyeyim. Düz bir yol zaten. Yeterince iyi hız yapabiliyor olmam lazım. Benim burada farkı kapatabiliyor olmam lazım. Nitrom da yok. Hiçbir şeyim yok.
6. checkpoint. Nerede bu rakip? Ha, gördüm. Kamera açıma girdi. Bu düzlükte ben onu yakalarım. Bence yakalarım. Farını da görmeye başladım. Şöyle yandan geçelim. Evet, gitgide yaklaşıyoruz. Ama olası bir dönüş, bir viraj her şeyi değiştirebilir. Amy! Gel buraya Amy. Hop. Evet, Amy'yi 9. checkpoint öncesinde geride bıraktık. Şöyle dıştan alayım, ne olur ne olmaz. Amy arkamda geliyor. Sağlam bir şekilde geliyor. Yolda kontrol edelim, bir anda şerit değişir, bir şey olur. Sakata gelmeyelim. Amy. Amy git peşimden. Hop, 11. checkpoint. Şu ana kadar güzel ilerliyoruz. Çok virajlı bir durum olursa belki sıkıntı olabilir. Evet, dış şeride çıktık. Ne olacak buradan? İçe geçecek miyiz? Aşağı mı ineceğiz? Yol mu değişecek? Ne olacak acaba? Evet, şu tarafa doğru dönüyoruz. Hop. Ters şeride girdik. Aman aman diyeyim, aman diyeyim. Çarptık ettik. Çok kötü, çok kötü. Onu da sıkıştırdım en azından. Biraz hız kaybettirdim rakibime diyecektim ki benim araç zaten hızlanana kadar o fersah fersah öne geçti. Ama umuyorum ki son iki checkpoint'te farkı kapatabilir miyim? Kapatamayacak mıyım yoksa? Yapma. Yani son checkpoint öncesi hiç iyi olmadı bu. Bayağı bana farkı açtı. O dönüşte çok drift bir araç kullandığım için biraz sıkıntı yaşadım. Ama olsun. Sağlık olsun diyelim. Bu yarışta ikinci bitirdik. Sonrasında Amy'cim, konuşmayı bitirelim seninle. Map'i açalım. Yakınlarda başka bir yarış var mı? Bir yarışa da ışınlanarak gidelim. The Diner. Drift yarışı tahmin ediyorum ki. Teleport diyelim buna. Bu sefer de teleportla gidelim. Bir yarış daha yapalım. Sonra yavaş yavaş videoyu kapatırız. Zaten oyun görebildiğiniz gibi sol yukarıdan gayet akıcı bir şekilde oynanabiliyor. Bizim için esas önemli olan nokta bu. Hop. Ha, Diner'da galiba ara sahne girecekti. Enter location girelim. Bakalım neler olacak.
Let me
Evet, karakterlerimizi görüyoruz. Oyunda ara sahnelerde
drifting too safe. There's no buzz in
Yeah.
gerçek karakterler tercih edilmiş.
it. There's Says who?
Bu arada şu an ekranda en solda gördüğünüz saçının tepesi bir değişik olan
Come on, Amy.
Well, I kind of love it and hate it.
ablamız.
Like, it hurts me to hear it bouncing off the limiter like that, but I do get a rush when I'm holding it at that sweet spot.
Kot tulumlu olan. Kendisi aynı zamanda Game of Thrones'da da oynuyor. İzleyenler varsa. Ben hem Game of Thrones izleyen hem de bu oyunu oynayan birisi olduğum için bu detay dikkatimi çekmişti zamanında.
Okay, I'm out of here.
Sizlerle de paylaşayım dedim.
Yeah.
Peace.
Bu da bizim bıçkın delikanlımız.
Have a seat, man.
Geçelim ara sahneleri. Çok fazla ara sahnelerle işimiz yok. Ben buradan bir drift yarışı alırız diye bekliyordum ancak sadece bir ara sahne izlemiş olduk. Peki o zaman şöyle başka bir yarış var mı etrafta? The Longhorn Speed yarışı. Alırım, bir speed yarışınızı alırım. Hadi bunu yapalım madem. Her ne kadar aracım bayağı kanı hızında hızlansa da umuyorum ki günün sonunda güzel bir yarış sonuyla birlikte diyecektim ki yine bir mekana <laughs> girmemiş, yine bir location, yine bir ara sahne. Evet, Billiards, yani bilardo salonu. Bunu da geçeceğim. Arkadaş bana yarış verin. Yarış istiyorum ya. Yarış istiyorum, gel benimle yarış. Turbo King. Bu yapılmış bir yarış sanıyorum ki. Aa, hep de elim select'e gidiyor. Bu yapılmış bir yarış diye tahmin ediyorum. Onun dışında hiç yeni bir yarış yok mu? Gerçi ana yarışlar haricinde illaki yarışlar var. O zaman peki şu an üzerinde bulunduğumuz yarışa girelim. Spike arıyordu bir yandan ama Spike'ı açmadım. Turbo Ducking. Bakalım Turbo Ducking yarışında neler yapacağız? Aracımızda biraz haşat etmişiz ama. O evet. Toplu bir yarış. En sevdiğimden. 6. sıradayız. Zaten 6 kişi var toplamda. 23 checkpoint noktası var. Rakiplerimize çok böyle takılmadan, kaza yapmadan düzgün bir şekilde ilerleyebilirsek ki zaten rakiplerin araçları gördüğü üzere biraz tırt araçlar. Sadece en öndeki Alexander sanıyorum ki yanımızdaki diğer araçlara göre daha iyi bir araca sahip. Benim de biraz drift yapan araçları kontrol etme konusunda şu an sıkıntı yaşadığım gözüküyordur. O hamlamışım kesinlikle. Hamlamışım yani. Ama umuyorum ki yarışın sonuna kadar en azından bir hata daha yapmayıp şu aradaki farkı güzelce kapatıp şöyle bir de kestirme kullandık. Birinci oluruz diye tahmin ediyorum. Bakalım 13 checkpoint noktamız daha var. Sıra sıra ilerliyoruz. Arkadan rakipler de baskılı bir şekilde geliyorlar. Nereye geliyorsun? Nereye? Sen o araçta kim köpeksin ki beni geçiyorsun? Bak bir de duvara vurdurdu beni. Oğlum çekilin, açın yolu.
Şu abi bayağı pes etti. Tamam. Sıkıntı yok. Alexander ne oldu sana ya? İçlerinde en güzel araç sende gözüküyordu. Şu abi kaptırdı gidiyor maşallah. John. John'cum bir müsaade edersen bana şöyle. Evet. İşte bu ya. İşte bu kadar. Hop. Gelme John, gelme. John takıldı. Güzel. Arkadan fena geliyorlar. Ya Spike bir dur oğlum ya. Bak tehlikeli, sıkıntılı viraja girdik. Hop hop, aman diyeyim, aman diyeyim, aman diyeyim. Aman diyeyim, bak son anda Spike'ı konuşmasına bakarken o virajda biraz şeyi kaybettim, dengeyi. Biraz dışa çıktım. Sonrasında da çarptık ve yine bir yarışı daha ikinci bitirdik. Alışmak gerekiyor cidden. Ne kadar arcade olsa da. Gerçi aracım da drift. Şu an drift değil de daha böyle yola tutunma yönünde kuvvetli bir aracım olsaydı olaylar daha farklı da olabilirdi. Ancak burada yavaş yavaş videonun da sonuna gelelim. Şöyle şehri manzaramızı alarak. Gerçi burada yokmuş. Yavaş yavaş ilerleyelim. O şekilde bitirelim. Hatta aracın önüne doğru şöyle geleyim. Evet. Monster'da bu haftanın konu 2015 yılında çıkan, daha sonrasında 2016 yılında da PC'lere gelen Need for Speed oyunuydu ve oyunu en yüksek ayarlarda gayet akıcı bir şekilde Monster Abra A5 versiyon 14.1'de oynadık. Önümüzdeki haftalarda farklı oyunlarla tekrar karşınızda olma ümidiyle diyelim. Herkese iyi oyunlar.